Selamlar. Bugün birlikte makyaj masamı kuruyoruz. Öncelikle iki farklı kutuda geldi ve birçok parçası vardı. Burada lambalarını gösteriyorum. Burada tabii ki ayna görünce ben. Kurulumu yaklaşık 2 saat sürdü ama kesinlikle sonucu buna değdi. Tabii ki en büyük yardımcım erkek arkadaşımın ellerine sağlık. Sonuç harikaydı. Burada tek tek spot ışıkların ayarlamasını yapıyoruz. Ben ürünü Trendyol'dan sipariş ettim. Rani Mobilya tarafından gönderildi. Bence mobilya almak isteyenler kesinlikle Rani Mobilya'yı tercih edebilir. Burada kullanım kılavuzlarını inceliyorum. Bir sürü vida, bir sürü aparatı vardı. Gerçekten sayamadım. Ve yavaş yavaş parçalar yerine oturmaya başlıyor. Burada çok heyecanlıyım. Bitmiş halini görmek için sabırsızlanıyorum ve son hali birazdan sizlerle olacak. Bu da son hali. Nasıl buldunuz? Bir sonraki videoda makyaj ürünlerimi beraber yerleştirelim mi? Ne dersiniz? Ve işte bu da ışıklı hali. Ben bayıldım.